Ay çok heyecanlıyım. Bugün Brainrot'lara öğretmenlik yapacağım. Bugün Brainrot'ların okuldaki ilk günü. Ay Bebek Ece, hadi gel bakalım gelmişler mi? Hemen şöyle hemen şuradan geçelim.
Öğretmen, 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 öğretmen. Aha,
Merhabalar.
Öğretmen.
Hoş geldiniz
öğretmenimiz geldi.
Aa, geldi geldi geldi.
Brainrot'lar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O zaman sizi teker teker içeri alalım. TTT Sahur hoş geldin sınıfına. Buyur içeri gel.
Hoş bulduk öğretmenim. Nereye geçeceğim öğretmenim?
Gel bakalım TTT Sahur.
Acaba hangisi benim sıram?
Senin sıran tam buradaki sıra. Sen burada oturuyorsun TTT Sahur.
Teşekkür ederim öğretmenim. Derse gayet hazırım.
Güzel. Umarım ödevlerini yapmışsındır TTT Sahur.
<laughs>
Öğretmenim şimdi ben okula ilk başladığım için bazı matematik ödevleri vermişsiniz ama biraz zor geldi bana. Gene de ChatGPT'ye sorarak yaptım.
Aa, ama ChatGPT'ye sorarak ödev yapmak çok yanlış bir şey. Söylersen ben sana anlatırım.
Aa,
Merak etme.
Ya of ya, sırayı bekleyemeyeceğim ben.
özür dilerim öğretmenim, bilmiyordum.
Gidiyorum ya.
Hatta ya dur, ne yapıyorsunuz?
Ana.
İçeri geçin bakalım. İçeri geç, dışarı geç, dışarı dışarı dışarı.
Ne oldu? Ya.
Orada bir sıra var ya. Ay.
Ya of.
TTT Sahur, tamam sen şimdi burada bekle, ben diğerlerini içeri alıp geliyorum.
Öğretmenim. Heh. Tamam öğretmenim, bekliyorum.
Anne, yenisini ben içeri alabilir miyim? Tabii ki al bakalım Bebek Ece. Merhaba Gripus Medusi, içeri geçebilirsin.
Merhaba, merhaba. Hemen şöyle geçeyim. Merhaba, merhaba.
Gel bakalım Gripus.
Hoş geldin Gripus.
Sen burada oturuyorsun. Gel bakalım.
Bir kere en yakışıklı benim.
Ana.
Ay, sen burada oturacaksın tamam mı?
Allah.
Buradan sakın kalkma. Sen ödevlerini yaptın mı bakayım?
Öğretmenim ben Türkçe sorusunu anlayamadım da o yüzden yapamadım. Kusura bakmayın.
Merak etme, ben sana anlatırım birazdan. Hemen şöyle diğer kişiyi de içeri alalım. Heh, sen gel bakalım, gel sen gel bakalım.
Geldim geldim.
Heh, gel bakalım, senin sınıfın burası.
Hop. <laughs> En yakışıklı benim değil mi?
Ay evet evet.
Ana.
Sen burada
Bu Brainrot'un adı neydi
Ben Madonk Donk.
oturuyorsun.
ya?
Ben Madonk Donk.
Garama. Hayır sen Garama'sın.
Madonk Donk değil mi benim adım?
Ha Madungdung'sun ha. İşte Madungdung gel bakalım. Senin sıran burası. Gel bakalım. Ödevini yaptın mı?
Ödevimi tabii ki de yapmadım.
Hı.
<laughs>
Ana, yapmadın mı?
Ya yaptım yaptım, şaka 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 şaka.
Tamamdır, merak etme merak etme. Heh, ben işimi şey yapacağım. Heh, gel bakalım sıradaki Los Six Seven. Merhaba. O sen değerli bir secret'sın. Hadi gel bakalım içeri. Sen burada oturuyorsun.
Wow!
TRT Sahur kopya ver 2 dakika kopya.
Ana, veririm ama sınıfta Loxy 7 var.
<laughs>
Los 6 7 o zekidir kesin. Baksana zaten sayıdan oluşuyor.
Ana evet.
Los Six Seven çok değerli. Ayrıca Madung da çok değerli. Ay sen
Ben değersiz miyim?
Değerliyim ama biraz safım yani.
birazcık yani.
<laughs>
Sen ödevini yaptın mı Six Seven?
Tabii ki de ben ödevimi yaptım. Ben diğerleri kadar saf değilim. Ödevimi tamamen bitirdim. Hatta ekstradan da çalıştım.
Bu bize saf
Helal
Ay.
mı diyor?
olsun sana.
Bunu atın. Atın buradan.
Ay çocuklar.
Ana. Öğretmenim.
Sen Gripus bir arkaya geçiyorsun. Aa, dediğim yere otur lütfen. Allah'ım ya. Sıradaki gel bakalım Trulmina Trumcina. Ha, ay yok sen Gatatino Nayanino'sun. Gel gel gel. Ha. Tamam.
<laughs> Öğretmen de Brainrot'ları bilmiyor ya.
Ana. Gatatino gel.
Ah, tamam.
Yeni tanışıyoruz. Doğaldır.
Sen burada oturuyorsun. Tamamdır. Gel burada oturuyorsun çocuklar. Bakın şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Size ben yeni yeni bakın burada elimde yazıyor. Hepinizin adı ve hepinizin nerede oturduğu. Bu sizin bu dönemki oturma sıralarınız. Her 3 ayda bir sıralarınız değişiyor. Bu yüzden sizin bilmeden bilmeden başka yerlere oturmanızı istemiyorum. 3 ay sonra sıralarınızı değiştireceğim. Merak etmeyin.
Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim.
Sıradaki. Gel bakalım Assassino Cappuccino. Gel bakalım.
Kanka! Koş kanka! En sevdiğim. Ay sesini.
Assassino sen burada oturuyorsun.
Hocam matematik neydi ki? Yemek mi? Zaten 15K param falan var diyor.
Ay ben size öğreteceğim çocuklar, merak etmeyin. Tamamdır. Gel bakalım Gripus Medusi. Gel bakalım Bırbır Patapim sen de gel.
Öğretmenim.
Ha.
Graypus bizim sınıfta değil. Bizim sınıfın Graypus'u burada. O yan sınıfın. Onu götürsenize.
Ha, sen yan sınıfındasın. Tamam tamam.
Öğretmenim siz götürün, o kaybolur.
Ha, gel bakalım Gripus. Senin sınıfın burası. Bilge Hanım'ın sınıfı. Kolay gelsin Bilge Hanım. Kolay gelsin. Ha, tamam şöyle hemen geçeyim. Bırbır Patapim de geldi. Bırbır Patapim sen burada oturuyorsun. Şu şişkonun önünde arkasında. <laughs> Evet şimdi çocuklar ilk dersimize başlıyoruz. Şimdi ilk olarak size birazcık matematik soruları soracağım. Çünkü bazılarınızın matematikte zor zamanları geçmiş. Ay.
Evet de ne konu La Grande Kombinasyon yazıyor?
Evet öğretmenim.
Ay.
Aa?
Konu... Ha, ona da birazdan geçeceğiz çocuklar. Merak etmeyin. Ama ilk olarak matematikle başlıyoruz.
He.
Matematik. Kim tahtaya çıksın? TTT Sahur. Gel bakalım tahtaya gel. Hı. Bunun cevabı ne? Bunun cevabı ne?
Öğretmenim şimdi ben bir
Şöyle bakalım. Ben bile biliyorum bunun cevabını.
Bebek Ece sana göre kolay olabilir. Bu benim okulda ilk günüm ve 1 artı 1'in ne olduğunu bulmak biraz zor. Öğretmenim bana 1 artı 1'in nasıl toplandığını öğretir misiniz lütfen?
Tamam, o zaman şöyle anlatayım. Senin bir bardak çayın var. Bir tane daha bardak çayın var. İkisini de içersen kaç bardak çay içmiş olursun TTT Sahur?
Bir bardak çay içersem ve üstüne bir bardak daha çay içersem.
<laughs> Cevabını da yanında söyledi.
Sen karışma, ben anlamıyor olabilirim. Allah Allah. Sanırım 2 eder öğretmenim. Galiba Brainrot olarak çözdüm mü?
Evet.
Yaşasın.
Çözdün. Aferin bakalım. Şimdi <laughs> Garama buraya gel bakalım.
Saf çaydanlık.
Buraya gel bakalım.
Ah garama.
Hadi Garama.
Garama.
Garama neredesin Garama? He.
Ay Madungdung yani Madungdung buraya gel.
He.
Heh.
He tamam geldim.
Şimdi Madungdung.
Öğretmen de senin adını öğrenemedi. Heh.
Madungdung. Sen artı Garama artı bir tane daha Garama. Kaç ediyor?
2, 1. 2 ile 1'i yan yana getirince 21 olur.
Hayır, bak şimdi.
Wow!
<laughs>
Sen
Ay, doğru
What?
Garama.
değilmiş.
Sen arkadaşın Garama. Sonra bir tane daha arkadaş geliyor, onun da adı Garama.
He.
Kaç tane Garama?
He.
2 tane Garama. Bir de sen varsın.
He.
Kaç tane Garama?
3.
Vay, doğru
Evet!
İşte bu.
bildin.
Gördünüz
Mükemmel.
Aferin sana.
mü?
Şimdi gördüğünüz gibi matematik TTT Sahur soruyu geçti.
Aferin sana.
Madungdung soruyu geçti. Lo 6 7, sen birazcık akıllı olduğun için sana daha güzel bir soru soracağım. 40 artı 27 kaç eder? Burada bunu tek Lo 6 7 yapabilir bence.
Ana.
Öğretmenim, ilk öncelikle iltifatınız için çok teşekkür ederim. 40 artı 27 benim gibi 6 7 eder. Yani 67. Teşekkürler.
Aa, bildi ya.
Alkış istiyorum.
Vay be.
Alkış alkış.
Alkış, alkış, alkış.
Alkış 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 alkış.
Aferin be. Aferin be.
Tamamdır. Lo 6 7 çok iyiydin.
Aferin be. Çok alkışladık ama.
Şimdi gel bakalım Asesino. Gel bakalım, sıra sende. Gel bakalım.
Assassino'nun matematiği nasıl acaba? Ay, bakayım bir.
3 artı 4 kaç eder?
Assassino Cappuccino.
3 artı 4. Senin 3 tane böyle katana kılıcın var. Sonra birisi geliyor diyor ki benim 4 tane katana kılıcım var. Onları da sana veriyorum diyor. Kaç tane katana kılıcın oluyor?
Bunu bilemez. Bilemez bunu.
10 mu diyor?
<laughs> Olmu mu?
10 mu hocam dedi.
Doğru mu?
Otur bakalım. Kaldın. Şaka yaptım. Gel bakalım.
Ama
O kadar tabii ki şey olmayacağım. Bak şimdi. Elimde sana 3 yapıyorum. 3 tane kılıcım var.
öğretmenim,
Efendim?
Bebek Ece propslarla kılıç koysun yere. 4 tane 3 tane.
Evet.
Nasıl olur?
Evet, bence iyi olur.
Heh?
TTT yerine otur.
Ondan sonra da şey saysın.
Heh.
Özür dilerim öğretmenim.
Sorun değil.
<laughs> Çaydanlık.
Sonra da cappuccino saysın.
Saf çaydanlık.
O. Cappuccino da saysın. Aha.
Okulda kullanılmıyor.
Okulda kullanalım. Başka bir şey koysun. Başka bir şey koysun.
Tamam, o zaman ben şöyle şey yapalım. Bak şimdi. 4 tane, burada 3 tane bal kabağım var. Sonra burada da bakalım 4 tane bal kabağım var. Bu bal kabaklarını yan yana koyup saydığında kaç tane oluyor? Say bakalım. 1, 2.
Say bakalım.
Say bakalım Asesino.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hocam galiba 7.
Bravo sana, bravo Asesino.
Aferin, aferin, aferin Assassino.
Bravo Asesino ya.
Aha.
Tamam. Şimdi o zaman Gripus gel bakalım.
Öğretmenim, Ana, Bebek Ece sizin asistanınız mı?
Geliyorum hocam.
O mu koyacak eşyaları böyle? Vay be.
Evet, o koyuyor. Tamamdır o zaman. Graypos. Şimdi sen bir ahtapotsun. Senin 8 tane kolun var.
Öğretmenim.
Efendim?
Affedersiniz sözünüzü kestim ama Bilge öğretmen geldi. Bir şey diyecek galiba.
Ay.
Sizi çağırıyor.
Buyurun Bilge öğretmen. Evet buyurun. Aa,
Ana ne diyor acaba?
Evet evet, teneffüs.
sizin sınıfta çok mu yaramazlık yapıyorlar?
Teneffüs. Teneffüs yok mu?
Ya da yok, merak etme.
<laughs>
Tamam ben gidip bir bakayım şunlara. Çocuklar parti yok. Oturun yerinize, oturun. Oturun. Oturun bakayım. Oturun hepiniz oturun. Bir daha geldiğinde kızarım.
Aa!
Allah Allah. Çocuklar çok pardon. Diğer sınıfta birazcık yaramazlık olmuştu da. Tamamdır. Şimdi.
Öğretmenim şu kocaman adamı da oraya gönderin. Zaten partiliyor. Gitsin orada partilesin.
Evet sen git oraya git. Oraya git bakayım. Oraya git. Ha, git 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 git.
Heh, güle güle.
Tamamdır.
<laughs>
Şimdi bu soruya sizlerin de cevap vermenizi istiyorum. İlk Graypus, sonra siz. Graypus, senin 8 tane kolun var.
Tamam.
2 tane kolunu kopardım. Kaç tane gidiyor?
Öğretmenim niye koparttınız ya? Düştü deseydiniz bari.
Çocuklar bakın.
<laughs>
8 tane kolu var. 2 tanesini koparttım. Kaç kolu kaldı? Ay kötü öğretmen.
<laughs>
Çocuğum hadi.
Öğretmenim ben cevabı yazdım.
Aleyna'cığım bir tık daha yüksel. Bir tık. Aferin sana Graypus.
6. Bu harbiden
Graypus.
Aa, at.
çok zeki.
Vallahi ya.
Mükemmelsin. Tamam, Gatetino ne yanıyor?
Yanlış toplamışım.
Aa, hayır. Hayır 6. Otur bakalım yerine. Otur. Gatetino ne yanıyor?
He.
Gel bakalım. Senin 2 tane kedi kulağın var.
Ana.
Bir tane de kuyruğun var. Bir tane de ağzın var. Hepsini toplayınca kaç yapıyor?
Ay öğretmenim çok zor sorular soruyorsunuz. Çok yavaşça cevaplayabilirim ben bunu. Bakayım Gatetino kaç diyecek.
Hayır.
Şimdi
2 artı 1 artı 1.
sanırım bunun cevabını buldum.
360, 362 mi?
TTT Sahur. Mükemmel. Şimdi otur bakalım Gatetino yerine. Otur bakalım. Şimdi çocuklar.
Sıra bende.
Ya bir otur yerine.
Ha.
Allah Allah. Şimdi size A, B, C, C öyle şeyler vereceğim. Tamam mı? 6, 7.
Harfler.
Not.
Evet.
Tamam.
6, 7.
Not mu?
Senin notun A artı. Matematiği geçtin.
Ha, not vermiş ya.
Ne?
Evet.
O, ben kaç alacağım acaba?
Asesino. Senin notun D. Geçtin. TTT Sahur. Senin notun B. Geçtin.
Hadi hadi alayım
Yaşasın.
Darama.
alayım.
Senin notun E. Geçtin.
E mi?
Gatatino Neonino.
Eyle geçtin.
Senin notun F. Kaldın. Graypus Medusi. Senin notun da D. Geçtin.
<laughs> Kedi olan kaldı.
TTT Sahur. Senin notunu D'den C'ye yükseltiyorum.
Ne oldu?
Geçtin. Ay B.
Ha, yaşasın. Heh.
Seninki B'ydi değil mi? A'ya yükseltiyorum.
Evet B'de. Aa, yaşasın. <laughs> 1 artı 1'den dolayı A aldım. Hocam ta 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 üstüme çay döktü diyor. Bir kere benim adım ta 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 değil TTT. Ben TTT diyorum
<laughs>
<laughs> Tamamdır.
kendime. Tamam mı? Adım ta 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 da olabilir.
Ta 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 sahur.
Oturun bakalım yerlerinize.
Ha.
Oturun. Oturun, oturun, oturun. Oturun.
Çıkışa geldi. Tamam oturduk öğretmenim.
<laughs>
Oturduk oturduk oturduk.
Hocam kedi beni yemeye çalıştı. Bana bak kedi. Herkes senden şikayetçi, haberin olsun ha.
Hocam bana yüksek not verin. Hocam bana yüksek not verin.
Otur yerine, otur yerine, otur yerine.
Tamam.
Tamamdır çocuklar.
<laughs>
Bu seferki şeyimiz kolay. Los Six Seven gel bakalım. Şimdi ellerinize pankart alacaksınız ve kendi isimlerinizi pankarta yazacaksınız.
Ay.
Büyük pankarta.
<gasps> Öğretmenim ben
Büyük pankarta.
Oo tamam.
harfleri bilmiyorum ki nasıl yazacağım. Ay kafadan atabilirim.
Çocuklar öyle değil. Bakın ta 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 sahur gibi. Los Six Seven gel bakalım. Kendi ismini yazıyorsun. Gel. Bakın. Aha. Hazır mısınız?
Öğretmenim ben yazdım. Oldu mu?
T to to T to to sahur. Şimdi indirin bakalım.
Olmuş mu?
Olmamış ama sana yardım edeceğim. Merak etme TTT sahur. Şimdi ilk olarak Los Six Seven'dan başlıyorum.
Tamam.
Hocam benim ismim Los Six Seven. Yani üçlü Six Seven 67.
Allah'ım
Mükemmel bir alkış.
ne kadar zeki ya. Alkış.
Los Six Seven oturabilirsin. TTT Sahur gel bakalım buraya.
Ana. Bebek Ece de yazmış.
<laughs> TT sahur. TT sahur kesin yanlış yazmıştır.
Arkadaşlar şimdi bir dakika denediğimi göstereceğim. Lütfen dalga geçmeyin
T to to
T T
tamam mı?
Soher.
T. <laughs> Bu yazmayı okumayı bilmiyor.
Dohur.
Bana bakma Dunk.
Ya. Aa, dalga geçmeyin arkadaşlar.
TTT Sahur.
Harfleri yeni öğreniyorum.
Şimdi yazdığını sil. T doğru.
Tamam öğretmenim.
T E T E T E S A H U R. Yaz bakalım. T T T Sahur.
Tamam öğretmenim şu an diyorum.
T T Sahur değil.
Yazdım öğretmenim.
Sahur.
<laughs> Öğretmenim.
Sahur. Sahur yapabilirsin. Sahur.
Tamam öğretmenim deniyorum.
Sahir değil. Sahur. Hur hur.
Ya bu anca çay demler ya.
T T T sahur.
<laughs>
Oldu mu?
Evet.
La.
Yaşasın. Başardım.
Kaç defa? 3 defa
<laughs>
Yaptı.
denedin. Notun C, D falan.
Nasıl yaptı ya?
Tamam. Şimdi Madok gel bakalım buraya.
Ay.
Buraya gel. Ya.
Hocam hemen yazıyorum. Hemen. Ve yazdım.
Madunk dunk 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 sahur. Hayır,
Doğru mu?
Evet.
yanlış.
<laughs> Nasıl yanlış? Benim adam...
Madung dung.
He, ma dong dong.
Madung dung. Bu arada çocuklar durun.
Ma dong dong.
Evet öğretmenim.
Şöyle söylemek istiyorum. Kaç defa kaç defa denerseniz o kadar notunuz aşağı geçiyor. Los Six Seven tekte yaptığı için notu yine A artı.
Ya.
TTT Sahur 3 defa denediği için notu D. Madung dung.
<laughs>
Dung dung değil. Dung dung. Madung dung.
He.
Öğretmenim G ile mi yazacak?
Ma.
G, G.
Tu.
Değil mi? G ile yazacak.
G G. Madung dung.
He, G'ya mı? Tam G G.
Duk duk duk.
Yazdım.
Madung duk duk değil.
Maduk duk.
Dong dong.
He.
Notun düşüyor. Haberin olsun.
Aa, lütfen. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Ma.
Hadi bakalım.
Dung. Dung.
Bakayım yapabildi mi?
Yaptım.
Bravo. Otur bakalım.
Yes! Ama sen de D aldın 3 kere.
Ha?
<laughs>
<laughs> Tamamdır.
Doğru yazdım değil mi?
Gel.
Doğru yazdın ama D alıyorsun.
Doğru evet.
Assassino gel bakalım.
He.
Gatatino sen de aynı anda gel.
Gatetino bakalım yapabilecek mi?
Denememi göstereceğim hocam diyor. Cappuccino Assassino. Hadi göster. Cappuccino Apansi. Çok yanlış. Böyle gidersen koca bir F alırsın.
Ana!
Bak şimdi.
Allah.
Cappuccino Assassino. Sen de Katatino Nia Nina değil.
Öğretmenim diğerine bakın. Heh.
Gatatino Neonio. Tamam mı? Bir daha. Gatatino Nino Neonino.
Bir daha deyin. Ay şeydeki gibi G, G, G ile yazacağım. Ay G'yi anladım ben.
Cappuccino Apasini.
Heh.
Gatatino Neonino. Neonino yanlış olabilir. Onu değiştir. Ha, Cappuccino Assassini. Çok çok güzel.
Ne ay ne ay no.
Cappuccino Assassini değil, Assassino. Assassino.
U U.
Assassino.
Yaptı.
C alıyorsun.
Yaptı bence.
Neonino. Sen de B mi?
O da C.
Sen de C alıyorsun. Otur bakalım. Graypus gel bakalım tahtaya.
Ah bir Graypus kaldı ya. Allah'ım.
8 kollu Graypus göster.
Öğretmenim. Ana inşallah sonra beden eğitimi dersi olur ya.
Değerli mavi gözlü mor cab. Ve kaldın.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Öğretmenim ne olursun beden eğitimi dersine gidelim.
Şimdiki de çocuğum parmak kaldırarak
He.
Lütfen hocam.
konuşuyoruz.
Lütfen hocam. Lütfen.
Şimdiki dersimiz çocuklar beden eğitim.
Beden, beden. Ay yaşasın koşun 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 koşun.
TTT Sahur sen durur musun lütfen?
Tamam öğretmenim.
Aa.
Özür dilerim öğretmenim, özür dilerim, özür dilerim.
Çocuklar bakın burada ben size bir şey öğretmeye çalışıyorum.
He.
Madungdun gibi oturduğunuz yerde durup sessiz durun ya da Lo 67 gibi. Lo 67 favori öğrencimsin, haberin olsun. Hı. Tamam.
Öğretmenim şun oturmuyor yerine.
Takip edin.
Heh.
Takip edin beni. Takip edin.
Evet yaşasın.
Takip edin. Bilge Hanım sıra bizde. Hı, şöyle çocuklar.
Hocam hocam. Hocam. Hocam.
Efendim.
Hocam.
Neredesiniz hocam?
Beden eğitimine gidiyorduk.
Beden eğitimi yerindeyiz. Şimdi çocuklar.
Bu nereye gitti?
Yani çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Aha.
Benim bacağım çok acıyor, yapamam bir şey.
Ya, ne yapayım?
Aa, o zaman sandalye koyun öğretmenim buraya otursun bizi izlesin. Ya da burada izlesin.
Gelin gelin bak burada var. Şimdi çocuklar beden eğitiminde de not alacaksınız. A, B, C, D, E, F gibi. Bu şeyde not almak için basket potasına atmanız gerekiyor.
Tamam.
Aynen
Ne?
Tamam.
böyle skor
Ben oturduğum yere atarım
Tamam.
yapmanız lazım.
hocam. İsterseniz bakın göstereyim.
Tamam.
Hop.
Bak gidiyor. Atamadım.
Hayır ya.
Şimdi durun, durun çocuklar, durun, durun, durun.
<laughs> Durduk öğretmenim tamam. Durduk öğretmenim ben sırada bekliyorum.
Herkes elindeki topu bıraksın. Hepiniz elinizdeki topu bırakın. Sıramız şu şekilde olacak.
Bıraktık öğretmenim.
Madung sen birincisin. Tete ikincisin. Graypus üçüncü. Gatatino dördüncü.
Sen de.
Assassino beşinci. Los Six Seven'da altıncı. Okey?
Neyse her ne kadar ayağım acısa da deneyeceğim.
Dene bakalım.
Şöyle. Hazır mıyız?
Hazırız çocuklar.
3, 2, 1.
F kaldı. Şaka yaptım. 3 şansınız var.
<laughs>
3 şansınız var. 3 şansınız.
Ha, tamam. Tamam. Bir daha deniyorum. Bir daha deniyorum. Ve
İki defa kaçırdın. Notun şu anda gittikçe düşüyor. B
Son şansın.
tamam, bu sefer atacağım. Bu sefer
oldu, C oldu.
Son şansın.
atacağım.
Son şansın.
Bu sefer atacağım. Ve
F aldın. Otur. TTT sıra sende. Gel bakalım.
Geldim öğretmenim.
Hadi yaparsın, sana güveniyorum çaydanlık.
Aha. Ay, aa.
Oo!
Ya yok artık öğretmenim ya.
Oo!
Yok artık ya. İkinci denemem. Ya niye girmiyor? Bak orada takılıyor. Bak.
Aa! Birazcık bir tık bir tık bir tık geri gitsen.
Aa!
F alacak. F alacak. Ve F aldı.
F almadı.
İşte bu.
Çünkü senin gibi arkaya atmadı.
Nasıl almadı?
TTT sahur. C aldın ya da
Evet öğretmenim. Teşekkür ederim
Nasıl Ceyla?
C aldın.
öğretmenim.
Geçtin. Gatatino sıra sende.
<laughs>
Yap bakalım.
Aha.
Bravo! Bravo!
Tek seferde yaptı.
Bravo!
Aldı aldı.
Aldın. Otur. Assassino sıra sende.
Tamam.
Assassino gel.
<laughs> Atacak attı.
Oo! Aldın. Otur.
Aldı.
Tamam.
Acaba 6-7 kaç alacak? 6-7'a bakalım.
6-7 gel.
Öyle matematik gibi kolay değil.
Hocam ben yapamayacağım gibi ama yani benim en azından beynim çalışıyor. Onlar gibi kollarım değil.
6-7 hadi dene bakalım.
Allah. At bakalım 6-7.
Hadi bakalım. At bakalım 6-7.
Bakalım ne olacak?
Bravo!
Attı be.
A, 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 A!
Tek seferde.
Sıra sende Graypus.
Aferin sana. Graypus, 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 Graypus.
Atıyorum hadi. Atıyorum.
Graypus!
Yeah!
Şimdi çekilin bakayım çocuklar.
Valla.
Çekilin bakayım, ben de deneyeceğim. Hop.
Dene bakalım öğretmenim.
Çok sinirlendim. Attım ve gol. Hadi. He.
Öğretmenimiz atıyor.
Bu niye böyle oluyor ya?
Ne oldu ya?
Bir dakika, ne oluyor buna?
Benimki de öyle olmuştu öğretmenim.
Çok easy, çok easy.
Hop sıkar.
Kar. Şimdi çocuklar, şu anki şeylerimize LOL 6 7 şey yapacağız.
Efendim öğretmenim.
Bakın şimdi sınıf başkanı seçeceğiz, tamam mı?
Ben.
Tamam.
Sınıf başkanı için herkes oy verecek, tamam mı?
Oy verelim herkes. Herkes gizli oy versin. Ben buraya gidiyorum. Gizli oyumu buraya yazacağım. He? Herkes şöyle.
LOL 6 7 bak. Bebek Ece, Bebek Ece sen kimi düşünüyorsun? Vallahi bak Ece, bence LOL 6 7 olsun. Hem akıllı hem bence böyle çalışıyor yani.
Kendime oy verdim. Kendime oy verdim.
Kendinize oy vermek yasak. Kendine oy vermek yasak.
Tamam. Gelelim mi öğretmenim?
O zaman artık.
Gelin. 6 7 1. 6 7 sen de oy ver bakalım. Ta ta ta. Madung dung dung.
Kendimize oy vermek yok. Kendimize oy vermek yok.
Neyse şu safa vereyim o zaman.
Los 6 7. Kendi oy vermek yok. Çay demleyen saf.
Ay ona verdim.
Tamam.
<laughs>
Ana.
Beni yemeye çalışan kedi.
Bana mı?
Evet sana verdim.
Sağ ol. Sağ ol ya. Ay Allah razı
Cappuccino
<laughs>
olsun.
Assassino. Çocuklar, benim de öngördüğüm kişi aslında 6 7. O yüzden bence sınıf başkanınız 6 7, sınıf başkan yardımcınız ise TTT Sahur olsun.
Yaşasın. Çok mutlu
E ben?
TTT
oldum.
Ben neyim burada?
merak etme sen.
Ben niye her zaman en kötüsüyüm?
TTT sen çok şey yapamadın ama o yüzden işte TTT ay sen başkan yardımcısın, sen de başkansın bundan sonra, tamam mı?
<laughs> Olsun. Öğretmenim başkan yardımcılığı da çok güzel bir şeydir. Şşt, baksana sen de yerleri süpüren temizlikçi ol. Olur mu? Ha?
Evet evet. Heh.
<laughs> O okulun ilk günü çok güzeldi ya.
Ya of ya.
Öğretmenim eve gidebilir miyiz artık?
Evet çocuklar, artık eve gidebilirsiniz. Bebek Ece gel bakalım, biz de eve gidelim.
Hop.
Yaşasın. Dışarı çıkıyorum hemen. Oley oley.
Arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.